Ve garratkumul hayatud dünya. Bunların <clears throat> bu hale gelmesi, cehennemlik olmalarının bir sebebi de dünya hayatının onları aldatması. Dünya hayatını ne ayetleri koymaları gereken yere koyabildiler. Allah'ın ayetleri, dikkatli konuşayım demediler. Bunu anlayamadılar. Ayetle ilgili konuşuyorsun sersem. Ayetle ilgili konuşuyorsun. Bunun şakası yok. Ne orada ayetleri takdir edebildiler sonsuz ilim sahibinin ve hak sahibinin. Ne onu anlayabildiler ne de dünya hayatını anlayabildiler. Dünya hayatını da koymaları gereken yere koyamadılar. Dünya hayatı onları aldattı. Halbuki dünya hayatı geçiciydi. Dünya hayatındaki nimetlere aldandılar. Onları çok gözlerine büyüttüler. Halbuki hepsini bırakıp gideceksin. Bütün güzeller çirkin olacak. Bütün mal mülk elinden gidecek. En son toprak olacaksın. Her şeyi bırakıp gideceksin. Koyması gereken yere koyamadılar dünya hayatını. Dünya nimetleriyle dünya hayatının farkını anlayamadılar. İslam'a göre dünya nimetleri önemsizdir. Dünya hayatı önemlidir. Dünya hayatındaki nimetler önemli değildir. Kur'an dünya hayatı der. Dünya hayatı onları aldattı buyurur. Her zaman böyle ifadeler geçer. Kasıt dünya hayatının nimetleridir. Dünya nimetlerine İslam'ın bakışıyla dünya hayatına bakışı aynı değil. Dünya nimetleri İslam'a göre basittir, geçicidir. Kur'an-ı Kerim birçok yerde sayar dünya nimetlerini. Kadınlar, altınlar, gümüşler, kilo kilo altınlar, gümüşler, hayvanlar, atlar, Mercedesler, binalar. İnsanların kıymet verdikleri. Bunları sayar sonra der ki zalike meta'ul hayatid dünya. Bunlar dünya hayatının basit geçimliğidir. O kadar. Vallahu indehu husnul me'ab. Asıl varılacak olan yer Allah katındadır. Bunun bir ehemmiyeti yoktur der. Allah Azze ve Celle sürekli olarak dünya nimetlerini gözümüzde küçültür, istihkar etmemizi sağlar. Bunları hafife alın. Bunları önemsemeyin.
Onu öğretmek ister. Bunları küçümseyen, dünya nimetlerini önemsemeyen insan, o dünya nimetlerine sahip olursa, zengin mengin olursa, makam sahibi olursa, güzel arabalara, evlere sahip olursa şımarmaz. Çünkü bunları zaten önemsiz görmektedir. Firavunlaşmaz, Nemrutlaşmaz, Karunlaşmaz. Çünkü zaten dünya nimetine bakışı budur. Bu bakışı kazanmıştır. Eğer bu dünya nimetlerine sahip olamaz, fakir fukara olursa, o zaman da bunalım geçirmez. Çünkü dünya nimetlerini küçük görmektedir. İntihara gitmez. Ama dünya nimetlerini büyük görenler, çok büyütenler, çok önemseyenler, o dünya nimetlerine sahip oldukları zaman o çok kıymet verdikleri şey artık ellerinde olduğu için kendilerini bir şey zannederler. Firavunlaşırlar, Karunlaşırlar. Ben, ben demeye başlarlar. Hiç olduklarını çabucak unutuverirler. Çünkü dünya nimetlerini koymaları gereken yere koyamadılar. Ama o dünya nimetlerine ulaşamadılarsa da bunalımlara girerler, intihara kadar da giderler. Dünya nimetini koyması gereken yere koyan adam o nimetlere sahip olduğunda firavunlaşmaz, karunlaşmaz. Kendini hiç olarak görmeye devam eder. Spermden yaratılmıştın, unutma. Dünyayı da bırakıp gideceksin, bunu da unutma. Hazreti İsa Aleyhisselam bir gün bir çöplükten geçiyordu. Yanında havarileri de vardı. Çöplükte yırtık pırtık elbiseler, artık bir takım yemekler, ölmüş bir takım hayvan kemikleri, ölmüş hayvan kemikleri ya da insan kemikleri. Böyle bir mezarlığın yanında bir çöplük. Dedi ki bakın, bütün sevdikleriniz burada. Elbiseyi çok severdiniz, işte sonu budur. Yemeğin güzellerini çok severdiniz, İşte sonu budur. Falan falan insanları çok severdiniz, İşte sonu budur. Unutmayın. Böyle bakış ile bakan, dünyaya böyle bakan, bu ruhbanlık değildir. Bu Hristiyanlığın ruhbanlığı gibi değil. Hristiyanlık işi ruhbanlığa götürdü, dünyadan ele tek çekmekle takva olunabileceğini zannetti.
Halbuki İslam hayatın içinde kalarak takva olunabileceğini öğretir. Hayatın dışına çıkmaya gerek yoktur. Sana çalışma denmiyor. Sana dünya perest olma deniyor. Sana dağlarda, mağaralarda yaşa da denmiyor. Hristiyanlığın dediği gibi değil. O insanı dünyadan soğutmadı, daha beter dünya perest yaptı. Hayatın içinde kalarak takva sahibi olunabileceğini öğreten tek dindir İslam. Ama nasıl bir bakış ile bunu öğretiyor? Dünya nimetlerini önemseme diyor ama dünya hayatını önemse, dünya hayatının sonucunda. Bak, dünya nimetlerinin sonucunda değil. Dünya nimetlerinin sonu yok zaten. Hepsini bırakıp gideceksin. Ama dünya hayatının sonucunda ebedi cennet ve ebedi cehennem var. Ona göre yaşa diyor. Dünya hayatını önemsemelisin. Dünya nimetlerini değil.